Evet sevgili gençler, e, özellikle kalıtım konusunda bazı kavramları anlamak e, çok zor. Bu yüzden öğrencilere ben e, bazen böyle e, benzetme yoluyla anlatmaya çalışıyorum. En son yaptığım benzetme de e, Harry Potter üzerinden de Harry Potter evreninden biraz e, benzetme yaptık. Şimdi bildiğiniz üzere e, Harry Potter evreninde e, büyücüler var ve muggle'lar var. E, büyücülük baskın bir karakter, muggle'lık ise e, çekinik bir karakter. Eğer bir e, çocuğun annesi ve babası, yani hem annesi hem babası büyücüyse bu çocuk e, safkan, yani e, saf döl, yani homozigot büyücü oluyor. E, eğer anne babasından birisi büyücü, diğeri ise muggle'sa bunlar gene büyücü oluyorlar ama bunları biz e, melez olarak söylüyoruz, yani heterozigot. Anne ve baba ikisi de muggle'sa genelde çocuklar e, muggle oluyorlar. Yani iki çekinik bir araya gelince e, gene homozigot oluyorlar. Ama çekinik özellikte olduğu için muggle oluyorlar. Ancak Hermione gibi, Hermione gibi daha doğrusu e, Muggle'lar eğer mutasyon geçiriyorlarsa e, o zaman büyücü olabiliyorlar. E, homozigot e, büyücüye örnek e, Malfoy'u verebiliriz. E, sen acaba hangi melez e, büyücüyü seviyorsun? E, yorumlara yazabilirsin.